Heh. Böyle olur. Doğru düzgün kullanmayı öğreneceksin arkadaş. Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truck Simulator Ultimate'dayız. Şöyle hemen iç kameraya geçeyim. Aracımızı tekrar çalıştıralım. Oo, sallanarak çalışıyor. Hemen şeyi açalım. Sileceklerimizi çalıştıralım. Online'dayım bugün. Emre Aydın, Aydın Lojistik, Kaya var. Kayalar Lojistik. Herkes yola çıktılar. Şöyle ben de onlarla beraber çıkayım.
Sağa dönün.
Işıklarımızı da yakalım. Şöyle bir online katılayım dedim. Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Ne zamandır girmiyordum Truck Simulator Ultimate'a. Şöyle güzel bir şey yapalım. Hemen SA yazalım.
Sağa dönün.
<laughs> Kırmızıda geçersek şimdi ceza da yeriz. Aracımız böyle DAF XF. Bugün onunla şey yapayım dedim. Araç acayip kirli bu arada. Yıkamam lazım, yıkatmam lazım. Daha önce hiç yıkatmadım. İlk defa şimdi bu videoda yıkatacağım aracı. Sizlerle beraber. Şöyle hemen bir fotoğraf da alayım. Herkes gitti. Ben kırmızıda beklerken kaçtılar. Yani genelde beklemiyor kimse. Hemen basıp gidiyorlar. Şöyle bakalım. Selam.
Sağdan çıkın.
Jetir ne ya? <laughs> Umarım oyunla ilgili bir sıkıntı olmaz. Allah. Yani şöyle oyundan atma çok fazla yaşıyorum. Nedenini bilmiyorum ama çok fazla oyundan atıyor. Aynı zamanda şey de şu yerin yok olması olayı da var.
Düz devam edin.
Bakalım. Umarım bu sefer yaşamayız onları. Adamımızın sağlık durumu gayet iyi. Tamam. Çantamızda bir şeyler var mı? O çantayı ben fulllemişim. Şöyle aynayı açalım. Bu oyunla ilgili gelmesini istediğiniz şeyleri aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Ne yazılırsa ne söylenirse takip ediyorlar çünkü.
Zux Games. O çarpıştık birazcık. Birileri daha bir şeyler yazdı. Tabii hemen küfür geldi. Çok bayılıyorlar küfür etmeye. Benim kornam efsane. Selektörümüzü de yaptık. Yürüyün be kardeşim, yürüyün. Öndeki yürümüyor. Direksiyon tabii ben şimdi klavyede oynadığım için direksiyon biraz problem yaratabiliyor. Şöyle küçük küçük çeviriyorum. Bir tane fotoğraf almaya çalışacağım ama bakalım becerebilecek miyim? Oh, çarpıştık da. Şöyle sağ taraftan geçmeye çalışalım. Bizim araç bunlardan iyi tabii. Oo, feci çarptık. Şu aynayı kapatayım. Kötü çarptık. Şu yukarıdaki ışığı nasıl yakıyorduk acaba? Şeyden. Siren. Heh. Abi bu ses ne ya? İnanılmaz bir ses var dışarıda. Kendi sesimi duyamıyorum. Umarım size sesim iyi geliyordur. Bayağı öndekilere yetişmeye çalışıyorum. Oba. Biraz zor olacak. Hoppa. Güzel. Bu oyunun bir de otobüs simulator ultimate'ı var. Hani onunla alakalı çok oynamadım. Ama o şimşek güzeldi. Onu da oynamamı isterseniz onunla da bir video çekeriz. Bu eleman sürekli önüme sürüp duruyor. Ya kardeş, neden önüme sürüyorsun ya? Hakikaten dur dur şimdi dur. Geliyorum. Benim araç ondan iyi. Oo. Şimşek inanılmazdı. Ona bir ders vereceğim ben, dur.
Bak onun da önüne sürdü. Bu eleman cezayı istiyor. Biletini keseceğim şimdi onun. Biz Formula 1'den gelmiş adamız. Mazot alma. Abi mazot mu bitti? Hiç bakmadım ki ya. Of. Ulan tam işim gücüm var şurada, adamın önüne kıracaktım. Al bakalım. Nedir derdi? Görelim. Aracı bir yıkatmamız lazım ya bizim. Benim şununla işim bitmedi. Gel buraya gel. Gel sen neredesin bakayım gel. Gel. Senin derdin neymiş öğreneceğiz şimdi. Sen BMC ile bana ne yapıyorsun gel. Sen dur sen dur. Senin daha göreceğin çok. Bu yol bitmeyecek sana. Kaç kilometremiz var? Sen dur sen. Daha neler yapacağım sana. Öyle uğraşırsan olacağı bu.
Heh. Öyle kalırsın. Öyle kalırsın. Hadi. Hadi. Ne yapacaksın şimdi bakalım. Hadi. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Adam olacaksın önce. Önce adam olacaksın, ondan sonra şoför olacaksın. Önce adam olacaksın, ondan sonra şoför olacaksın. Heh. Böyle olur. Doğru düzgün kullanmayı öğreneceksin arkadaş. Madem multiplayer oynuyorsun, online oynuyorsun. Online'da doğru düzgün kullanmayı öğreneceksin. İnsan gibi kullanacaksın. İnsan gibi kullanana da sıkıntı yaratmayacaksın. Hadi eyvallah. Şimdi yetişmeye çalışsın dursun. Sinir oluyorum böyle tiplere ya. Ne oluyor yani? Biri sizi geçince ne oluyor? Üstüne kırmalar falan. Sinirlenmek istemiyordum ama maalesef insanın içindeki canavarı çıkartıyorlar ortaya. Ben böyle şeylere yapmayı seven bir insan değilim ama evladım yol ver. Neden arkadaş? Neden üstüne sürersin ki ya? Şurada şerit yapmış adamlar, çizgiler var ortada. Onlara dikkat edeceksin. En önemli şey yani. Normal hayatta da var bu arada. Normalde yolda da şeritlere dikkat etmeyen insanlar var.
Sağdan çıkın.
Aynı şekilde onlara da sinir oluyorum. Yani sadece oyunla alakalı değil bu. Ayna denen bir şey var mesela. Değil mi? Aynanı kullanacaksın.
Biz mazotu nasıl unuttuk asıl ya? Ben aracı artık aldığınızda dolu mazotla gelmiyor. Dolayısıyla bir öncekinde mesela mazotunuz bittiyse, az kaldıysa veya onunla çıkıyorsunuz. Ben işte dikkat etmeyi unutunca maalesef böyle bir sıkıntı oldu. Biz düz gideceğiz galiba. Bu arada Konya Karaman'dı galiba bu şey. Yük. Hem Konya'dakilere hem Karaman'dakilere selam olsun. Ben de yarı Konyalı sayılırım ama hiç belli etmesem de. <laughs> O tümsekten geçince bayağı problem oldu. Vallahi kırmızıda geçeceğim. 225 mi kesiyormuş artık? Buna da zam gelmiş galiba. 150 kesmiyor muydu ya? Aferin bak, sinyal kullandı adam. Takdir ettim. Emre Aydın. İzliyorsan selamlar. O da geçti kırmızıda. Biz de geçtik. Aa, burası değilmiş ya Emre. Beni de şaşırttın Emre. <laughs> Ben de ona uydum. Yanlış yere girdim. Borasan ne <laughs> holding? Borazan gibi olmuş. Burada birbirine çarpma yok galiba diye biliyorum ama. Ha, böyle park edince de kabul etti. Evet arkadaşlar, 7450'ye düştü. 225 iki tane şey geçince. Ben hemen şu bonusları alayım geliyorum. Bilmiyorum parayı alabildim mi? Maalesef oyundan attı. Söylemek istediğim buydu. Yani her seferinde böyle bir şey oluyor. Reklamları alayım, reklamları izleyip bonus alayım dedim. Keşke yapmasaymışım. Yani şu an o parayı kazandım mı kazanmadım mı bilmiyorum ama belki de boşa gitti. Şöyle hemen göstereyim. Cloud'a kaydedelim. Aynı zamanda garantiye alalım işimizi. Yine bir şey var. Burada online şu an işte giriyor arkadaşlar. Ben şimdi tekrar girmeyeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki beğen butonuna basmayı, aynı zamanda hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü 1000 aboneye çok yaklaştık arkadaşlar sizlerin sayesinde. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.